Arkadaşlar merhaba. Bugün kümeste en çok hayvan kanatlı kümeslerinde en çok görülen hastalık tiplerini inceleyeceğiz. Hayvanda bırakmış olduğu tepkileri kontrol edeceğiz. Videoyu izlediğiniz için öncelikle hepinize teşekkür ederim. İlk hastalık türümüz veba arkadaşlar. Veba çok kötü bir hastalıktır. Bir hayvandan tüm hayvanlara geçer, bütün kümesi kırır, sonucu ölümle gerçekleşir. Virüs etkenli bir hastalıktır. Dışkı, gırtlak ve burun sümüğü ile bulaşmaktadır. Hastalığın kuluçka süresi üç ile dört gün arasındadır. Genellikle tavuklar bu hastalığa yakalanır. Tavuklarda iştahsızlık, yüksek ateş, yeşil ve sulu dışkı atılması ile kendini göstermektedir. Yakalanan hayvanlarda çok fazla su tüketme ve hızlı solunum olarak kendisini gösterir. Bir sonraki hastalık türümüzde gözde iltihap. Bu hastalığın sebepleri hava etkilerinden ve soğuk algınlığından meydana gelen hastalık türüdür. Göz iltihaplanması, gözde yaşarma ve göz kapaklarında kızarıklık olarak kendisini gösterir. Aynı zamanda göz kapaklarında şişme durumu olarak da rahatsızlık kendisini göstermektedir. Bir sonraki hastalık türümüz kurt istilası. Bakımsız ve kirli yerlerde kurtlar için elverişli yaşam ortamları oluşturulur. Oluşan kurtlar zamanla hayvanlarda etkisini gösterir. Aslında tüm hastalıkların çoğu kümesin pis olması, temiz olmaması nedeniyle başlar. Bir sonraki hastalık türümüz taban yaralanmaları. Taban yaralanmaları taşlı ve sert yerde yaşayan hayvanlarda görülebilmektedir. Ayakların zamanla aşınması mikropları kendine çeker. Genellikle ayaklarda ödem, mantar, şişlik ve bunlar gibi benzer hastalıklarla kendisini gösterir. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmiştirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.